Edinilen bilgiye göre Sakarya Üniversitesi'nde okuyan 20 yaşındaki Nazlı Ece Akil'den arkadaşları bir süre haber alamadı. Bunun üzerine Akil'in arkadaşları Serdivan ilçesindeki ikametine gitti. Kapının açılmaması üzerine camdan içeri giren arkadaşları acı manzara ile karşılaştı. Akil'in yerde hareketsiz şekilde bulunması üzerine durum 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirildi. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde genç kızın hayatını kaybettiği tespit edildi. Nazlı Ece Akil'in cansız bedeni olay yerinde yapılan incelemelerin ardından kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk Kampüsü otopsi merkezine kaldırıldı. Üniversite öğrencisinin ölümüne ilişkin polis ekipleri inceleme başlattı. Dün saat 2 miydi 3 müydü o civarlardaydım. Biz burada yemek yiyorduk bir baktım bir polisler dağıldı binaya bir gürültü falan bir çocuk bağırıyor binanın içinde ablam öldü bize dedik ki ablası öldü bina sakinleri hepsi yukarıya çıktı. Kız vefat etmiş. Ama neydim çok sakin efendi bir kızı. Biz iki üç defa karşılaştık. Kızın bir kötülüğünü görmedik. Olay ondan itibaren hani bir şeysi yoktu kızın. Yani, yani şaşırdık ki, acaba bir şey mi oldu diye binada. Biz alışık değiliz polisi burada görmeye. Görünce zaten çocuğun çığlıklarına biz çıktık. Arkadaşım öldü, arkadaşım öldü diye. Komşuda çağırdı dedi kızlar bir gelin bir bakalım bunun arkadaşı ölmüş diyor bayılmış belki. Gittiğimizde arkadaş içeri giren girmedim vefat etmişti. Haber alamamış. Yöneticiyi aramış. Gelip beraber girmişler. Balkondan girdiklerini söylediler. Kapı açtıklarında zaten çocuk çığlık çığlığına kaldı. Sonra çocuk polis geldi. Polisi arayın, polisi arayın. Polis de ambulans aradık. Geldiler. Sonuç o kadar. Üniversite öğrencisi. Bir seneden beri burada oturuyor ama hiçbir şeysini görmedik. Bir seneden beri arkadaşım da burada oturuyor. Hiçbir şeysini görmedik. Hani üzüldüm hani annesini hayallerle göndermiş. Ne hayallerle gitti. hepimiz de ağladık kız hani. Yenim de mesela üniversite okuyor. Ben de bir anneyim, bir kız annesiyim. Ben çok ağladım ona mesela. Şu fenalaştım, geldim buraya uzandım. Bunlar yemek falan ye dedim. Ben yemem dedim artık hani. Bir sonuçta bir kız çocuğu gitti dedim annesini hayallerle gönderdin. Asıl krizi dediler.